Merhaba değerli kardeşlerim. Allah'ın izniyle yeniden karşınızdayım. Uzun bir süredir sizlere Kur'an-ı Kerim, hadisler ve sevgili üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin eserlerinden faydalanarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı ve ahir zamanın alametlerini anlatıyorum. Bugün de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı bu şanlı mücadelesinde ve çalışmalarında destekleyecek olan talebelerinden söz etmek istiyorum. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerini bize tanıtacak olan özellikleri nelerdir? Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin tesanütlerinin artmasında ihlas sahibi olmalarının nasıl bir etkisi vardır? Bunlardan da biraz bahsedeceğim inşallah. Bildiğiniz gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın fiziksel özelliklerini, fikri mücadelesini ve karakterini tarif eden yüzlerce hadisi var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanı sıra onun talebelerinin özelliklerini de pek çok hadiste anlatmış. Bu talebelerinin en belirgin özelliklerinden biri tüm hayatlarını Allah yoluna adamış olmaları inşallah. Bu özelliklerine bir hadiste şu şekilde dikkat çekilmiş. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcılarının Allah hakkında zerre kadar şüpheleri olmayacak ve Allah'ı nasıl tanımak gerekirse o şekilde tanıyacaklar. Hadislerde yaşlarının genç ve sayılarının da çok az olduğunu şu şekilde haber vermiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kaim, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ashabı gençtir ve içlerinde yaşlı yoktur. Ancak gözdeki sürme veya azıktaki tuz kadardırlar ve azıktaki en az şey tuzdur. Bu az sayıdaki gencin belirgin bir diğer özelliği de manevi yönden son derece gelişmiş, derin iman sahibi, samimi kalple Allah'a yönelen kişiler olmaları inşallah. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin bu özelliği de yine bir hadiste şöyle dile getirilmiş. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin ruhları lamba gibi aydınlıktır. Onların kalpleri de aydınlanmıştır. Canımız Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin manevi özelliklerini Emirdağ lahikasında şu şekilde anlatmış.
Bu vazifenin isnat ettiği, dayandığı kuvvet ve manevi ordusu yalnız ihlas, sadakat ve tesanüt yani dayanışma sıfatlarına tam sahip olan bir kısım şakirtlerdir, yani talebelerdir. Ne kadar az olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar. Gördüğünüz gibi Üstadımız Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin manevi güçlerini anlatırken ihlas, sadakat ve tesanüt yani dayanışma sıfatları üzerinde durmuş. Allah'a sımsıkı sarılan ve dinlerini katıksız olarak Allah için halis kılan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin en dikkat çekici özelliklerinden biri ihlas olacaktır. Bu ihlas ve dayanışma sayıları az olsa da çok kuvvetli ve değerli olacaklarına da ayrıca dikkat çekmiş üstadımız. Bildiğiniz gibi ihlas insanın yaptığı işleri hiçbir menfaat gözetmeksizin, başka hiçbir beklenti içerisine girmeksizin sadece Allah emrettiği için yapmasıdır. İhlas sahibi bir insan yaptığı her işte, attığı her adımda, söylediği her sözde, ibadetinde ya da günlük hayatında gönülden Allah'a yönelir ve katıksız olarak Allah'ın rızasını hedefler. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri gönülden bağlanarak Allah'a yönelmiş kişiler olacaklardır inşallah. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Gönülden katıksız bağlılar olarak ona yönelin ve ondan korkup sakının. Dosdoğru namazı kılın ve müşriklerden olmayın. Ayetinin hükmü gereği Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri Allah'a gönülden bağlı, her ne şart altında olursa olsun ona olan iman, bağlılık ve sadakatten vazgeçmeyecek kadar çok seven ve haşyet dolu bir korku duyan, onun razı olmayacağı bir tavır göstermekten içi titreyerek korkan ve Allah'a büyük bir saygıyla inanan kişilerden oluşacaktır. Mehdi talebeleri ayrıca tam bir teslimiyetle Allah'a teslim olmuştur. Kur'an'da şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Deyin ki biz Allah'a, bize indirilene, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunlarına indirilene, Musa ve İsa'ya verilen ile peygamberlere Rabbinden verilene iman ettik. Onlardan hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz ve biz ona teslim olmuşlarız. Ayetiyle Allah Müslümanlardaki teslimiyetin önemine dikkat çekmiş. Gerçek ihlasa sahip olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri Allah'a karşı tam bir teslimiyetle teslim olmuşlardır ve bu teslimiyetlerinin şartı yoktur. Daima Allah'tan razı olan, şükredici ve boyun eğici bir tavır gösterirler. Samimi iman etmiş olduklarından mutlak bir teslimiyetle Allah'a dayanıp güvenir, hiçbir zaman için başlarına gelenler dolayısıyla şüpheye kapılmazlar.
Kalpleri Rabbimizden gelecek her türlü denemeden yana mutmain olmuştur. İmanları şartlı değildir. Aksine başlarına gelebilecek her türlü zorluğa karşı dayanıklı, köklü, sağlam ve sarsılmaz bir iman ile Allah'a karşılıksız olarak teslimiyet gösterirler. İhlas sahibi müminler Allah'tan başka hiç kimseyi razı etme peşinde olmazlar. Çünkü kalplerinin Allah'ın elinde olduğunu, Allah dilediği takdirde tüm insanların razı olacağını bilirler. Üstelik insan dünya hayatında ne kadar takdir, övgü ya da iltifat görürse görsün, bunlar sonsuz ahiret hayatında ona hiçbir şey kazandırmayacaktır. O gün herkes yapayalnız, yalın olarak ve tek başına Rabbimizin önünde hesap verecektir. Ve tüm yapıp ettikleri önüne getirilecektir. O gün asıl olarak kişinin imanı, takvası, samimiyeti ve teslimiyeti önemli olacaktır. Allah şu ayetiyle bu tavrın ahiretteki karşılığına dikkat çekmiş ve meleklerin bu konuda gösterdikleri ahlakı bizlere örnek vermiş. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Allah, Mesih ve yakınlaştırılmış yüksek derece sahibi melekler Allah'a kul olmaktan kesinlikle çekimser kalmazlar. Kim ona ibadet etmeye karşı çekimser davranırsa ve büyüklenme gösterirse bilmeli ki onların tümünü huzurunda toplayacaktır. Ayette bildirildiği gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri de ihlas ve samimiyetin göstergelerinden biri olarak Allah'a kulluk etmekte ve ibadet etmekte asla çekimser kalmazlar. Her şart ve durumda ibadet şevklerini korurlar. Bu mallarından ya da canlarından fedakarlıkta bulunmalarını, hatta tamamıyla feragat etmelerini, zorluk ve sıkıntılara göğüs germelerini gerektirse de şevklerini asla kaybetmezler. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin en önemli özelliklerinden bir diğeri de Allah'ın beğendiği ahlaka ulaşabilmek için Kur'an dışı olan her türlü tavır ve ahlak özelliğinden arınmayı içten arzu etmeleri ve bunun için samimiyetle çaba harcamalarıdır. İnsan hata yapmaya açık bir varlıktır. Ancak Allah şu ayetleriyle insanın nefsine hem sınır tanımaz günah ve kötülüğü hem de tüm bunlardan sakınmanın yollarını ilham ettiğini bildirmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Nefse ve ona bir düzen içinde biçim verene, sonra ona fücurunu, sınır tanımaz günah ve kötülüğünü ve ondan sakınmayı ilham edene andolsun. Onu arındırıp temizleyen gerçekten felah bulmuştur. Onu isyanla, günahla, bozulmalarla örtüp saran da elbette yıkıma uğramıştır.
Allah korkusunu kalbine sindiren Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri hayatlarının sonuna kadar nefislerinin kötülüklerinden arınmayı hedeflerler. Vicdanlarını ve akıllarını var güçleriyle kullanıp Kur'an'da tarif edilen güzel ahlaka ulaşmaya çalışırlar. Bir kimsenin arınmayı içten arzu ederek bu yönde ciddi bir çaba harcaması onun imanının ve ihlasının bir göstergesidir. Allah Kur'an'ın pek çok ayetinde Kur'an ahlakının iman eden bir insanın tüm hayatına hakim olması gerektiğine dikkat çekmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri de sabah uyandıkları andan, gece tekrar uykuya daldıkları ana kadar yaptıkları her işte Müslümanca yaşar, Müslümanca konuşur ve Müslümanca düşünürler. Her an ihlası ayakta tutmak, her an Allah'a karşı samimi ve dürüst olmaya niyet etmek ve bu konuda irade ve vicdanlarını son noktasına kadar kullanmakta kararlı davranırlar ve bunu da büyük bir istekle yaparlar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri hayatlarının her anında ihlası gözettiklerinden doğal ve samimidirler. Sadece Allah'ın rızasını hedefledikleri için dünyadan yana bir menfaat beklentisi içinde olmadan, yapmacık, samimiyetten uzak ve suni tavırlarda bulunmadan faaliyetlerini sürdürürler. Hareketleri, mimikleri, üslupları ve konuşmaları son derece doğaldır. İnsanları etkilemeye çalışmadıkları ve gösterişe dayalı bir tavırda bulunmadıkları için yanında rahat edilen, huzur ve güven veren bir karaktere sahiptirler. Sadece Allah'ın rızasını hedefledikleri için her türlü yapmacık tavrın ve insanlara yönelik düşüncelerin ihlaslarını zedeleyeceklerini bilirler. Sadece Allah'ı dost ve vekil edinmenin rahatını ve konforunu yaşarlar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri kendi içlerinde büyük bir ihlasla Allah'ın rızasını aradıkları için kargaşa, anlaşmazlık ya da ihtilafla karşı karşıya gelmekten kaçınırlar.
Çünkü Allah'ın sözü birdir ve Kur'an ayetleri açıktır. Bu nedenle hepsi Kur'an'a kayıtsız şartsız uyar ve her zaman Allah'ın rızasını kazanmaya yönelik hareket eder. Dolayısıyla bulundukları ortamda müthiş bir uyum ve düzen meydana gelir. Herkes ihlasla Allah'a, Kur'an'a ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine itaat ettiği için tüm işleri kolaylıkla hallolur. Kendi menfaatleriyle çatıştıklarında her biri de dinin ve inananların menfaatlerinden yana tavır koydukları ve her zaman için kardeşlerinin nefislerini kendininkilerinden üstün tuttukları için müthiş bir tesanüt, birlik ve dayanışma ortamı oluşur. Bu birliğin oluşması için mutlaka her zaman bir arada olmaları da gerekmez. Önemli olan birbirlerinden ne kadar uzak olurlarsa olsunlar, hangi dili konuşuyor ve hangi ülkede yaşıyor olurlarsa olsunlar, iman edenlerin sarsılmayacak bir manevi birlik oluşturmalarıdır. Bu kişiler Allah'ın cennet nasip etmesini dileyerek sonsuz ahiret hayatlarında kardeşliğe niyet etmiş olmalarından dolayı derin bir sevgi, saygı ve sadakatle birbirlerine bağlanmışlardır. Bundan dolayı da asla rekabete, çekişmeye ya da ihtilafa imkan tanımazlar. Her ne zorluk ya da sıkıntıyla karşılaşırlarsa karşılaşsınlar, Allah korkularından ve ihlaslarından dolayı asla yılgınlığa, gevşekliğe ya da iradesizliğe kapılmazlar. Birinde bir kusur olacak olsa, bir diğerinin imanı ve ihlası onu da o durumdan çekip çıkarır. Sürekli birbirlerine iyiliği emredip kötülükten men ettikleri için giderek imanları güçlenir, ihlasları dolayısıyla da manevi kuvvetleri artar. Birçok ayette Rabbimiz Allah'a ve ahiret gününe iman edip yaptığı amelleri Allah katında bir yakınlaşmaya ve elçinin dua ve bağışlanma dileklerine bir yol sayan ihlas sahiplerini ve muttakileri rahmetine ve cennetine kavuşturacağını müjdelemiştir. Bununla ilgili bir ayet şu şekildedir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Cennet de muttakiler için uzakta değildir. O gün yakınlaştırılmıştır. Bu size vaat olunandır. Gönülden Allah'a yönelip dönen, İslam'ın hükümlerini koruyan, görmediği halde Rahman'a karşı içi titreyerek korku duyan ve içten Allah'a yönelmiş bir kalp ile gelen içindir. Değerli kardeşlerim, Rabbim bu güzel ahlak özelliklerine sahip kişilerden, Mehdi talebelerinden kılsın bizleri de. Rabbim en kısa zamanda Mehdi'sini bizlere göstersin. En kısa zamanda İttihat-ı İslam kurulsun inşallah. Tüm bunlar için dua edelim ve çaba gösterelim kardeşlerim. Haftaya yeniden sizlerle olacağız ancak bugünkü programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Allah'ın sevgisi, rızası ve bereketi bizlerle olsun inşallah. Hoşçakalın.